Bir gün oturup mazi olacağını düşleyemezdim bile. Şimdi ise sadece seni değil, kendimi de kaybettim. İhtimalleri kaybettim. Sana değil, kendime olan inancımı kaybettim. Acılara karşı direncimi kaybettim. Söylemesi ne kadar kolay olsa da dünyalara sığdıramadığım aşkımı dört duvar arasında kaybettim. O kadar çok seviyor ki insan, kaybetmenin bile huzur dolu yollara vesile olacağını zannediyor. İşte ben o yolları kaybettim. İçimde yeşerttiğim çocuğu seninle beraber kaybettim. Her şeyimi senin uğruna, sen dahil kaybetmişken, bir gece yine kafam yastıkta senin hayalden nefeslerinle uyuyacağım. Çünkü aşkı da kaybetsem sen her canım acıdığında, her yere düştüğümde ve yalnız sokaklarımda, ellerimde değil, kalbimde olacaksın. Kalabalığın içerisinde yalnızlığa tutsağım, bazen bir söze, bazen de bir bakışa tutsağım. Kısaca artık sana değil, hayata tutsağım.